Merhaba arkadaşlar. Faz çeviren toplayıcı yükselteç devrelerini daha iyi anlayabilmek için örneklerle devam edelim. İkinci örneğimize baktığımızda aşağıda şekli verilen devrenin çıkış gerilimlerini ve kazançlarını bulunuz. Devreye baktığımızda iki tane yükselteç yani opamp görüyoruz. Birinci opampımız ne tür opamp? Eksi uçtan gerilim uygulandığı için faz çeviren. İkinci opampımız ise artı uçtan uygulandığı için gerilim faz çevirmeyen yükselteç. Dikkat ettiyseniz birinci opampın çıkış gerilimi, ikinci opampın giriş gerilimi yani V2 gerilimi ikinci opampın giriş gerilimi olacak. Faz çeviren yükselteç formüllerine bakacak olursak kazanç formülümüz neydi? Eksi R2 bölü R1'den değerleri yerine koyduğumuzda kazancımızı eksi 2 olarak hesaplıyoruz. Çıkış gerilimi yani V2 eşittir eksi V1 çarpı R2 bölü R1'den değerleri yerine koyduğumuzda eksi 2 volt olarak hesaplanır. Faz çevirmeyen yükselteç kısmına geçtiğimizde kazanç eşittir 1 artı R4 bölü R3'ten değerleri yerine koyduğumuzda kazancımız 3. Çıkış gerilimimiz V2 çarpı 1 artı R4 bölü R3'ten hatırlarsanız V2 birinci opampın çıkış gerilimi, ikinci opampın giriş gerilimiydi. Değerleri yerine koyduğumuzda V3 çıkış gerilimimiz eksi 6 volt olarak hesaplanır. Üçüncü örneğimize geçersek aşağıdaki devrenin kazancını ve çıkış gerilimlerini bulunuz. Şimdi devreye baktığımızda karmaşık gibi gözükse de bizim için önemli olan opampların nasıl opamp olduğunu anlayabilmek ve formülleri özümsemek. Şimdi devreye baktığımızda 3 tane opamp görüyoruz. Birinci opampımız artı girişten gerilim uygulandığı için nasıl bir opamp oluyor? Faz çevirmeyen. İkinci opampımız eksi girişten gerilim uygulandığı için faz çeviren. Üçüncü opampımız dikkat ettiyseniz V2 ve V4 çıkış gerilimlerini toplayıp eksi girişten uygulandığı için de toplayıcı yükselteç olarak isimlendiriliyor. Şimdi formüllerimize bakacak olursak dediğimiz gibi önce opampların ne tür opamp olduğunu tespit edip daha sonra formüllere geçersek daha iyi olur. Birinci opamp'ımız neydi? Faz çevirmeyen yükselteç. Kazanç formülümüz 1 artı R2 bölü R1'den değerleri yerine koyduğumuzda kazancımız 4. Çıkış gerilimi V2, V1 çarpı 1 artı R2 bölü R1'den değerleri yerine koyduğumuzda 8 volt olarak hesaplanır. Faz çeviren yükselteç kısmına geçtiğimizde kazanç eksi R4 bölü R3, değerleri yerine koyduğumuzda kazancımız eksi 2, V4 çıkış gerilimi ise eksi V3 çarpı R4 bölü R3'ten değerleri yerine koyduğumuzda 2 volt olarak hesaplanır. Son olarak faz çeviren toplayıcı yükselteç kısmına geçtiğimizde ise bakın V2 ve V4 değerlerini bulduk biliyorsunuz ki. V2 değerini kaç bulmuştuk? 8 volt. V4 değerini ise 2 volt olarak bulduk. Şimdi toplayıcı yükselteç formülünü uygularsak V5 yani çıkış gerilimi eşittir eksi V2 bölü R6 artı V4 bölü R7 çarpı R5. Değerleri yerine koyuyoruz. Tekrar hatırlatalım. V2'yi 8 volt, V4'ü de 2 volt olarak hesaplamıştık. Değerleri yerine koyduğumuzda çıkış gerilimim V5 eksi 10 volt olarak hesaplanır.